Merhaba. Bu videoda Dreamweaver'da davranış ekleme işlemlerini göstereceğim. Web tasarım editöründe kod yazmaya gerek kalmadan belgelere JavaScript kodlarını yerleştirebiliriz. Böylelikle ziyaretçiler web sayfası üzerinden bir takım görevleri başlatabilir. Bunları da davranışlar sayesinde gerçekleştireceklerdir. Davranışlarla bazı tetiklenen olaylar var. Mesela bir buton üzerine gelmesi, bir resmin üzerine gelmesi, sol tuşa tıklaması gibi işlemlerle bu JavaScript kodları çağrılıp işlemler gerçekleştirilecek. Bu davranış ekleme işlemini etiket denetiminden gerçekleştireceğiz. Sağ taraftaki CSS paneli etiket denetimi sekmesine tıklıyoruz. Davranışlar kısmı. Evet. On blur, on click, on double click, on error gibi olaylarımız mevcut. Tıklama, çift tıklama, tuşa basma, sayfa yüklemesi, fareye tıklama, fare üzerine gelme, üzerinden çıkma gibi olaylardır bunlar. Bu olaylara eklenecek davranışlar da artı tuşuna basarak yapılır. Artı tuşuna bastığımızda burada ekleyebileceğimiz davranış türleri listelenecektir. A bölgesi sürükle, atla menüsü, atla menüsü git, açılış, açılır, mesaj, efektler, eklenti, denetle gibi burada eklenebilecek davranış türlerini görüyoruz. Buradan birkaçını gösterelim. AP ögesini sürükle mesela. Mizanpajda AP bölümü mevcut. Buraya iki tane alan çizelim şöyle. Bunların içerisine sürüklenirliği gösterebilmek için bir resim ekleyebiliriz. Hemen resim klasörümüzün içerisindeki resimlerden alalım. Sayfamızda kaydedelim. Evet, ismi önemli değil.
Şimdi evet, AP ögesini sürükle aktif duruma getirebilmek için body etiketinin seçilmiş olması gerekiyor. Yani bu AP ögesini seçerseniz AP ögesi sürükle aktif olmayacaktır. Body'yi seçiyoruz. Daha sonra AP ögesi sürükleyi tıklıyoruz. Sürüklenecek AP ögesi. Burada isimler nereden geliyor? Eklediğimiz divlerden gelecek. Şunu incelersek mesela bu AP div 1, bu da AP div 2 div kutusu. Yine davranışlara geliyorum. AP ögesini sürükle seçiyoruz. Bu kısımda sürüklenecek mesela AP ögesi AP1'i seçtim. Herhangi bir kısıtlama olmasın. Evet, tamama bastığımızda onload, yani sayfa yüklendiğinde gerçekleşecek işlemi hemen bu olayın karşısına yazıyor. Buna çift tıklayarak yine düzenleme işlemini gerçekleştirebiliriz eklediğimiz davranışla ilgili. Ya da sağ tıklayıp düzenle ya da davranışı sil diyerek komple silinebilir. Şimdi bu artık hareket edebilir duruma geldi. İkinci de aynı şekilde yapalım. Body etiketi seçili. Davranışa geldik. AP ögesini sürükle. Burada da mesela AP ögesi 2'yi seçelim. Bir sınırlandıralım. Bırak. Şurada yukarı aşağı sol sağ değerleri geliyor. Mesela sola gitmesin. Sağda işte 500 piksel gitsin. İşte yukarı gitmesin. Aşağıya da yine 500 piksellik bir alanda ilerlesin. Bu şekilde bir sınır oluşturabiliriz. Tamam dediğimizde artık bu da hareketli bir duruma geldi. Yine onload olayına eklendi, görüyorsunuz. İkincisi de her iki davranışta sayfa yüklendiği andan itibaren çalışmaya başlayacak. Bu sayfayı kaydedip ön izlemeden bir bakarsak evet, A bölgesinin bir tarafından tutup böyle istediğimiz bir noktaya taşıyabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi buraya bıraktık. Bunu da sınırlandırmıştık. Yukarıya çıkamıyoruz. Sola gidemiyoruz ama sağa ve aşağı doğru gidilebiliyor. Tabi 500 piksellik bir alana gider. 500 pikselden sonra bunu da sağa ve aşağı doğru götüremeyeceğiz. Bu sınırlandırdığımız için. Bu şekilde nesneleri hareket ettirebiliriz sayfa içerisinde. Birinci özellik buydu.
Kodu incelersek bu kodla ilgili JavaScript kodunu hazır, kendisi hazırlamış bir şekilde geliyor. Ve onload, yani sayfa yüklendiğinde çalışacak kısım da yine etiket aralığına yazılmış durumda. Atla menüsü formlarda mevcut. Formlardan direkt zaten atla menüsünü oluşturabiliyoruz. Oluşturduğumuzda bu kısımda gözükecek ve o kısımdan da düzenleme işlemini gerçekleştirebiliriz. Atla menüsü mesela hemen hızlı bir şekilde oluşturalım. Göz at diyoruz. Açılacak sayfa. Evet. Bir tane daha ekledik. İstersek sıralamasını aşağı yukarı tuş butonlarıyla değiştirebiliriz. Mesela bunu yukarı aldım. Göz at diyorum. Tekrar diğerini seçiyorum ve tamam dedim. Evet. Menüden sonra git düğmesi ekle. Zaten burada da gözükecek birazdan. Onu da buradan işaretleyebiliyoruz. Şimdi işaretlemeden gösterelim. Evet, tamam dediğimizde bir açılır menü açılacak, oluşacak ve bu açılır menüde listeyi değiştirdiğimizde otomatik olarak sayfa yönlendirmesini yapacaktır. Untitled 4 olarak kaydettik. Şu şekilde açarsak açılır menümüz burada. Hemen değişikliği yapar yapmaz sayfamız açılacak. Gördüğünüz gibi alt başlık falan açıldı. Bu kısımda yan tarafta bir tane buton olmasını istersek atla menüsü git seçeneğini aktifleştirmemiz gerekiyor. Burada mesela atla menüsü eklediğimiz için artık davranışlarda atla menüsü görünür durumda. Şöyle bakalım sayfaya. Evet, gösteremedik. Neyse, şuradan atla menüsü git kısmını gösterelim hemen hızlı bir şekilde. Orada görebiliriz belki.
Koda gelelim. Script kodu da silmiş olalım tamamen. Evet. Yine aynı şekilde atla menüsü seçiyorum. Birinci ögeyi seçtik. Yani harici sayfa da yazabilirsiniz. URL'ye. Adresi direkt HTTP şeklinde farklı bir sayfada yazılabilir ya da bu şekilde klasörümüz içerisinde bulunan farklı sayfaları da atla menüsüne dahil edebiliriz. Menüden sonra git düğmesine ekle işaretlersek bir tane sadece farklı olarak bir git düğmesi eklenecek. Bu kısımda bakın atla menüsü geldi tekrar. Bu kısımda sayfaya gidebilmesi için buradan değiştirmemiz yeterli olmayacaktır. Değişikliği yaptıktan sonra git düğmesine basmamız da gerekecek. Yine kaydettik üzerine. Sayfayı yenileyelim. Evet, değişikliği yapıyoruz. Herhangi bir şekilde gitme yok. Seçtikten sonra git düğmesine basarsak sayfa yönlendirmesi gerçekleşiyor. Açılır mesaja bakalım şimdi. Açılır mesajda pop-up mesaj olarak da düşünebiliriz. Burada gelip body etiketi seçildikten sonra açılır mesaja tıklarsak buraya yazacağımız herhangi bir şey sayfa açılır açılmaz görüntülenecektir. Pop-up mesajı onload, yani sayfa yüklendiğinde çalışacak işlemdir bu. Hemen yenileyelim. Tabi pop-up engelleyicisi varsa bu çalışmayacaktır. Engelleyiciyi kapatırsanız pop-up'ınız gözükür bu şekilde. Sayfanın mesajı açılacak şekilde gelir. Açılır mesajı bu. Buna benzer bir de durum çubuğu tarayıcıların altında olan durum çubuğu metni vardır. Durum çubuğu metni de eski tarayıcılarda Internet Explorer tarayıcısının altında gözüken bir durum çubuğu vardı. Orada çıkan metni bu kısımdan yazabiliyoruz. Bu kısma yazdığımızda aynı şekilde tarayıcının altında o yazı görünür durumda sürekli olacak. Burada mesela bu açılım mesajı silelim. Eksiye basarak da silebiliyoruz. Açılım mesajı kod kısmına baktığımızda herhangi bir şey kalmadığını zaten görüyoruz burada. Efektlere bakalım.
Yine buraya mise en page'dan ya da direkt şunun üzerinden yapalım. Üçün üzerinden. Gerçi burada karışabilir. CSS kod, JavaScript kodları olduğu için bir tane daha aldık. AP nesnesi içerisine resmi çiziyor, resmi ekliyoruz. Burada da aynı şekilde ekledik. Resim şöyle biraz küçültelim. Şimdi iki tane AP nesnesi ekledik çalışma sayfamızın içerisine. Ve içlerinde birer tane resim mevcut. Buradan mesela efektleri göstermek istiyorum. Efektlerde büyük, küçük, ez, görün soldur, kaydır, peldere, salla, vurgula gibi seçenekler var. Mesela bu AP nesnesini seçtikten sonra şurada efektlerden sallayı uygulayalım buna. Hedef seçeceğiz. Yine buradan da bir seçim işlemi gerçekleştireceğiz. AP div 1 seçildi. Ve on click yani tıklama olayına yapıldığını görüyoruz bunu. Kaydedip ön izlemeden baktığımızda sayfa yüklendiğinde resimde herhangi bir değişiklik olmayacak ama resmin üzerine bir kere fareyle tıkladığımızda sallama efektini göreceğiz. Bu şekilde bir kere tıkladığımda gerçekleşiyor. Bu olayı tabii ki farklı bu davranışı farklı olaylara yazabiliriz. Mesela ben buradan on click değil de mouse over diyerek fareyle üzerine geldiğinde sallansın istiyorum. Mouse over'a yazdım. Bu şekilde bakın. Mouse over. Tekrar bakalım, kontrol edelim. Evet, değişmiş. Bazen böyle olabiliyor. Tekrar yapmak gerekebiliyor. Mouse over'a yazdık. Tekrar. Evet, mouse over'da salla efekti mevcut. Şimdi sayfayı kaydettim. Fareyle resmin üzerine geldiğimde bu sefer sallanma işlemi gerçekleşecek. Yani tıklamaya gerek kalmayacak.
Evet, fareyle üzerine geldiğimde sallanma efektinin uygulandığını görebiliyoruz. Burada diğer efektlere de bakarsak, mesela bir tanesine daha bakalım. Davranışlara geldik. Efektler kısmına vurgulaya bakalım bu sefer de. Hedef seçeceğiz yine. Hangi nesne uygulanacak? AP div 2'ye. Efekt süresi 1 saniye. Başlangıç rengi beyaz. Bunu divin rengine göre ayarlayabilirsiniz. Bitiş rengi kırmızı. Efektten sonra yine beyaz efekti göreceğiz. Tamam dediğimizde yine olay olarak on click, yani tıklama olayı da gerçekleştiriyor bu olayı. Bunu yine ben tıklamayı değil de mouse over'a yapayım. Fareyle üzerine geldiğinde böyle bir efekt çalışsın. Tekrar bakalım, kontrol edelim. Mouse over, vurgula. Evet, burada gözüküyor. Kaydettik. Sayfayı yenilediğimizde fareyle resmin üzerine geldiğimizde resmin altında kalan beyaz kısım kırmızıya dönecek. Daha sonra beyaza dönecektir. Bir saniye içerisinde. Kırmızıda kalmasını istiyorsanız onu bitiş rengini ayarlamanız gerekir. Efektten sonraki renk mesela bu kırmızı olarak kalır, seçilirse efektten sonra kırmızı olarak kalacaktır. Her fare üzerine çekip tekrar getirdiğimizde beyazdan kırmızıya doğru geçiş olacak. En son yine kırmızıda kalacaktır. Bu şekilde efektleri de burada kullanabiliriz. Büyütme, küçültme yine aynı. Görünme, soldurma yine aynı. Evet, kaydır perdele bu efektleri de deneyerek kullanabilirsiniz. Burada en son özelliği değiştir, ögeleri göster, gizle davranışlarını gösterelim. Şuna yazdığımız efektleri bir sileyim öncelikle. Burada var mıydı? Şunu da silelim. Koda bakıyoruz. Evet.
Bir tane daha mise en page'dan AP nesnesi alalım. Bunun içerisine de yine bir resim. Dreamweaver Fireworks alalım bu sefer de. Burası da AP div 3 olarak geldi. Şimdi nesneye geliyorum. Yine davranış eklemeye. Ögeleri göster gizle seçeneğine geldik. Buna gizle diyelim. Tamam dedik. Tıkladığımızda gizlenecek. Burada aynı şekilde ögeleri gizle göster. İkinciyi gizleyelim. Üçüncüyü seçelim bu sefer. Ögeleri gizle göster. Bunları göster yapalım. Evet, ikisini birden fazla seçeneği, nesneyi seçebiliyoruz bu durumda. Gizleme ve gösterme işleminde. Tekrar buna çift tıklayarak görebiliriz hangi nesneleri gösterdiğimiz, gizlediğimizi. Şimdi bu sayfayı kaydedip ön izleme yaptığımızda, bu resme tıkladığımızda bu kaybolacak. Ortadaki resme tıkladığımızda bu kaybolacak. Üçüncüye tıkladığımızda ikisi de görünecek. Bu şekilde sayfamızda görünüp gizlenmesini istediğimiz alanlar oluşturabiliriz. Evet, tıkladık, kayboldu. Buna tıkladık, kayboldu. Üçüncüye bastığımızda ikisi beraber geldi. Yani gizle ve göster butonları oluşturup form elemanları, form nesnelerini gizleyip gösterebiliriz bu özelliği kullanarak. Evet. Bir diğeri de buna benzer. Yine şöyle eklersek özelliği değiştir seçeneği var. Öge türü div, kimliği ap div. Mesela hangi özelliğini değiştireceksiniz? Buradan özelliği seçebiliriz. Burada mesela visibility var. Yine görünmezlik özelliğini buradan da değiştirebiliriz. Arka plan rengini değiştirelim. Arka plan rengi mesela yeni değer blue olsun.
Seçtik. Ne zaman olacak? Onload tıklandığında olacak. Bu tıklandığında sayfa yüklendiğinde olacak. Onload. Şöyle bakarsak zaten arka planda bir görünen alan yok. O yüzden bunu biraz küçültmemiz lazım. Ya da divi büyüteceğiz. Şöyle divi büyütelim. Evet, şu beyaz kısım rengini görmemiz lazım. Şimdi bunda daha önce bir tıklama olayı gerçekleştirmiştik. Bunu silelim, gizleme olayını. Div'e özelliği değiştir kısmını sayfa yüklendiğinde değil de tıklama olayı gerçekleştiğinde yapsın. Ama bu sayfa özelliğinde olacak. Bunu tekrar yapalım. On click özelliği değiştir. Background color blue. Evet, şimdi davranışı yazdığımız yer de önemli. Burada davranışı image etiketine yazıyoruz. Şurada görebiliyoruz. Yani resme tıkladığımızda gerçekleşecek. Biraz önce body etiketindeydi. Sayfada herhangi bir yere tıkladığımızda rengi değişir o yüzden. Bu kısmı da dikkat edin. Etiket image'de yazılı şu an. Tıkladığında özelliği değiştirecek. Evet, kaydedelim. Sayfayı açalım tekrar. Şöyle. Resme bir kere tıkladığımızda arka planın değiştiğini, arka plan renginin değiştiğini görebiliyoruz. Bunları tek tek böyle özellikler verilebilir. Mesela burada yine image etiketinde bir olay vardı. Onu silelim öncelikle. Davranıştan ekleyelim tekrar özelliği değiştir. Mesela yukarıdan 200 piksel boşluk alsın mesela. Bunu da tıkladığında değil de üzerine geldiğinde yapsın. On mouse over. Bu şekilde değiştirelim. Oldu mu? Bakıyoruz. Mouse over, evet. Üzerine geldiğinde top değerinin, divin top değerini ayarlayacak. 200 piksel olacak ve yukarıdan boşluğu bırakmış olacak yani. Bakın nereye gitti? 200 piksel aşağıya gitti.
Ha, birinciye yazmışız. O zaman bundaki gizli göster komutunu silmemişiz. Bir de tekrar kontrol edelim. Şuna tıkladığımızda, pardon, üzerine geldiğimizde tekrar bakıyoruz. Özelliği değiştir. Evet, öge kimliğini değiştirmeyi unutmuşuz. AP div seçilecek. 200 piksel aşağı doğru kaydedeceğiz. Yukarıdan boşluğu 200 piksel ayarlamış olduk. Evet. Şuna da bir özellik verelim hemen. Buradayken. Özelliği değiştir. Buna da mesela visibility özelliğini buradan da verebiliyoruz. AP3 visibility hidden yazarsak gizlenmiş olur. Evet. Şundaki duruyor mu? Arka plan rengi. Evet. Şunu da şöyle kapatalım biraz. Sadece aşağıda görüntülensin. Bu da tıkladığımızda visibility özelliği hidden olacak. Yani görünmez olacak. Şu ise fareyle üzerine geldiğinde top değeri, yani yukarıdan boşluğu 200 piksel olarak ayarlanmış olacak. Evet, sayfayı yenileyelim. Tıkladık. Mavi rengi görüyoruz. Arka planda divin rengi bu. Şunun üzerine geldik. 200 piksel boşluk bıraktı. Buna tıkladık. Görünmez duruma geldi. Bu şekilde olaylara tek tek davranışlar ekleyerek sayfa içerisindeki nesnelerin durumunu değiştirebilirsiniz. Bunların hepsi, yani buraya eklediğimiz davranışlar hazır kodlarla geliyor. Java kodlarıyla. Buradan tekrar inceleme yapabilirsiniz. Bu kısımdan ekleyebiliyoruz. Eklediğimiz ve düzenlediğimiz etikete dikkat etmemiz gerekiyor. Hangi etikete davranış ekliyorsak o etiketten tekrar düzenlememiz gerekir. Burada image etiketi seçili olduğu için mesela burada body seçersem etiket body olarak gelecek. Body etiketine yazılmış olan kodları da burada göreceğiz. Davranışları burada göreceğiz. Silmek ya da değiştirmek istediğimizde üzerine basarak ya da sağa tıklayarak değiştirme işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Dreamweaver'da kullanıcı etkileşimi davranışlar bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.